Eren, bu ne oğlum?
Bir manken.
Kel oğlan mı?
Kel.
Kel oğlan.
Kel.
Kime benziyor?
Sana.
Ama aşk olsun ya. Bunun da mı saçı yok Eren?
Senin gibi saçın yok. Bak, gördün mü? Senin gibi üstüne benzemiyor.
Sen babaya kel mi dedin şimdi? Baba kel mi?
Bak, onun gibi aynı.
Sen bana saçlarından verir misin biraz?
Tamam.
Hadi ver.
Oğlum saçını çektim.
Hadi ver, saçlarından ver bana. Seviyorum seni.